Kaşın nasıl oldu? Acıyor mu?
Acımıyor ama kaşıntısı var.
Hmm, bak kaşıntısı varsa bu iyi haber. Demek ki iyileşiyor.
Biliyor musun? Yeni arkadaşım Ali oldu. Ama babası yokmuş. Onu çok özlüyormuş. Sen hiç gitme oğlum baba.
Keşke elimde olsa da seni hiç bırakmasam. Ama seni öz annenden nasıl ayrı koyarım be oğlum? Allah'ım bana yardım et. Çok fazla kırıp dökmeden bu işi halledebilmeyi nasip et.